Eğitim kredisi için aramıştım ben. Ne kadar oluyor aylık ödemeler? Bekliyorum ben. Tamam.
Annen ciddili bir şeyler konuşuyor.
Sana ne oldu?
Ne olmuş?
Üzgünsün.
Yok bir şey. Yok bir şey.
Ha, yok. Yok, benim aylık gelirimin 2 katı oluyor. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Yok, işim olsa da kredi falan alamıyorum.
Niye alacaktın ki?
Ay.
Ben bakarım.
Tamam, hayır hayır ben bakarım. Her kapı çalışında böyle yüreğim ağzıma geliyor. Aşmam lazım bunu. Ah, Seher Hanım.
Ben rahatsız ediyorum ama
Estağfurullah, ne demek?
Ozan çocuk geldi dedi. Ben de çorba kaynatıverdim. Hani bu karda kışta gıdasız kalmasın diye.
Ne zahmet ettiniz. Çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim. Buyurun lütfen içeri girin. Güneşle de görüşmüş olursunuz hem.
Merhaba güzel kızım, hoş geldin.
Buyurun.
Sen Seher teyzeyle tanışmıştın değil mi? Bu sefer ben bakarım. Aa.
Ne oldu? Niye şaşırdın?
Ben biraz önce çorba getirdim. Yani aramızda 2 dakika var yok.
<laughs> Niye zahmet ettiniz?
Yok canım estağfurullah. İşte çocuk geldi deyince ben sabah ayılmıştım.
Ah, hoş geldiniz. Ben kızla gelince şimdi lokantaya gelmek istemedim.
Ne güzel işte. Kendi gelmiş. Lokantaya getirmene lüzum yok işte. Sen çocuğuna sahip çık yeter. Ya alın hadi bunu ben gideyim.
Lütfen, hayır hayır. Ne olur içeri gelin.
Otursaydınız.
Yok yok lüzum yok.
Lütfen, lütfen soğukta buraya kadar zahmet etmişsiniz. Lütfen buyurun içeri gelin, buyurun. Buyurun, lütfen.
Ben doydum anne.
Doydun mu? Afiyet olsun hayatım. Hadi bakalım. Git elini ağzını yıka.
Okul işi ne oldu?
Halledemedim.
Nasıl yani? Ne oldu ki?
70 bin lira istediler.
Ne?
Evet, bir dönem için 70 bin lira. Çelebi dönem taksitini ödemediğinden, bende de o kadar para olmadığı için halledemedim.
Tövbe tövbe. Ya her çocuk okutanın 70 bin lirası mı var?
Ama bu ne?
Yok mu şu aşağıdaki okul? Oraya yazdır işte.
Yani aslında aklıma gelmedi değil. Ama yani Güneş bu zamana kadar hep özel okulda okudu. Hiç alışkın değil.
Ya sen de alışkın değildin. Ha? Sen bu zamana kadar hep köşklerde, apartmanlarda yaşadın. Ha, şimdi bak işte bir tabak çorbaya, bir göz odaya razısın.
Yani doğru bir yandan da çocuk bu sonuçta. Bu kadar büyük bir değişime hazır mı? Kaldırabilir mi?
Bilmiyorum ki.
Cemre ya bir Tomris teyzeyle mi konuşsak? Böyle burs gibi borç istesek ondan.
Aa, hayır yok, istemem.
Neden yardım eder?
Hayır istemiyorum, hayır. Ben kimseden aldığım borçla harçla okutmak istemiyorum çocuğumu. Benim imkanlarım neyse o. Yani aslında doğru söylüyorsunuz. Yani bu hayata ne kadar erken alışırsa onun için de o kadar iyi.
Doğru. Bir taraftan da.
E yani şimdi benim bundan sonraki hayatımda 150 bin lira verip her sene çocuk okutabilecek bir durumum var mı? Mümkün mü böyle bir şey? İmkansız. Hadi diyelim aldık Tomris'ten. Bir sene, iki sene, üç sene. Yani nereye kadar alacağım? Biraz daha erken öğrenecek hayatı. Yapacak bir şey yok böyle yani.
Budur işte.
Tabii yani bizim bütün mahallenin çocukları o okula gitti. Biz öyle lüks okullara, süslü yerlere gönderemedik çocukları ama bana soracak olursam benim oğlum değme paşalardan, ağalardan daha görgülüdür.
Öyle.
Anne bunu açar mısın?
Açarım anneciğim. Anneciğim. Açarım.
Bana müsaade.
Aa ne oldu şimdi?
Geç oldu ya ondandır. Ben de kalkayım, beraber çıkalım.
Nasıl olur mu? Daha hiçbir şey ama çay falan demleyecektik o.
Olsun olsun. İçeriz sonra bir şeye ihtiyacınız olursa bana haber edin, değil mi?
Ay tamam ama olmadı böyle yemeğin.
Oldu oldu oldu. Hadi kalın sağlıcakla.
Ne oldu şimdi?
Anne kalem.
Kalem. Kalem anneciğim tamam.
Anne. Anne.
İyi.
Anne.
Anneciğim, yok bir şey. Çocuklar oyun oynuyorlar. Sen şimdi burada Rüya ile bekle. Ben bir müdürle konuşup geleyim, tamam?
Adı ne demiştiniz?
Güneş Kayabeyli.
Belediye başkanının kızı mı?
Evet, eski belediye başkanı.
Allah Allah.
Bugün başlayabilir mi?
Pazartesi. Pazartesi başlayabilir. Dönem ortası zor ama alışır.
Tamam. Sağ olun. Evet. Güneş pazartesi günü okula başlayabiliyor.
Süper.
Evet. Bak. Burası Güneş'in okulu.
Anne ben gitmeyeceğim.
Aşkım. Bebeğim. Ne konuştuk ama seninle? Ha? Hani yardımcı olacaktın bana. Söz vermiştin.
Ama burada tuzluk yapıyorlar.
Oho, sen Ömer abinin her söylediğine inanacaksan.
Ama ne? Bak şimdi. Sen bir gün okula git, tamam mı? Hoşuna gitmezse, sevmezsen söz veriyorum sana başka bir formül düşüneceğim.
Ne formülü?
Formülü olduğunu şu anda tam olarak bilemiyorum ama söz veriyorum bir formül düşüneceğim.
Tamam ama bir gün.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi nereye?
Şimdi seni Seher teyzeye bırakacağız. Biz de mahkemeye gideceğiz. Değil mi? Mutsuzuz. Bugün mutsuzluk hakkımızı kullanıyoruz bugün. Tamam. Yok gelmiyor. Gelmiyor adam. Gelmiyor yani.
Gelmemesi onun için iyi değil. Gelecek.
İyi değil de gelmiyor ama.
Geliyor. Hem de bayağı kalabalık.
Merhaba sevgilim.
Allah belanı versin.
Bundan sonra ne yapmayı planlıyorsun? Velayet davası için uzmanlar geldiğinde Güneş'i o çöplükte büyütebileceğini nasıl ikna edeceksin?
Evet, benim küçük ve bakımsız bir evim var. Ama kızım orada sağlıklı, mutlu, huzurlu yaşayacak.
İşimi çok kolaylaştırıyorsun. Hiçbir şey yapmama gerek kalmayacak.
Moralini bozmasına izin verme.
Öyle ama haklı. Çelebi'nin şartlarına karşılık benim şartlarım. Herhangi bir şansım yok. Sıfır.
Geçici velayette hakim çocuğun üstün yararını gözetirmiş. Yani çocuğun isteği maddi koşullardan daha önemli.
Hayatım sorun orada. Benim herhangi bir koşulum yok işte. Güneş'in odası yok. Benim başka bir yere taşımam lazım.
Hayır, senin geçici velayeti alman lazım. Bak bir iki güne pedagog gelecek dava açarken gösterdiğimiz adrese. O yüzden bizim elimizdeki imkanları geliştirmemiz, iyileştirmemiz lazım. Cemre, Güneş'in ihtiyacı olan oyuncaklar, büyük evler, özel okul değil sensin. Senin sevginle yarışacak hiçbir şey yok.
Bunu uzmanlara da söyle olur mu?
Olur. Bana güven, tamam mı? Velayet davasını biz alacağız. Göreceksin.
Hadi cübbeni çıkardık. Şu kasvetli yerden kurtulalım.
Tamam, hadi.
Güzelim benim. Nasıl geçti Seher Hanım'la günün bugün?
Sen gelene kadar televizyon izledik anne.
E canım, hayatta olur öyle arada sıkıcı günler.
Çok sıkıcıydı ama.
Bak şimdi sana ne diyeceğim. Hani seninle geçen gün geçici velayetle ilgili bir şey konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hı. Şimdi o konuyla ilgili evimize birileri gelecek.
Neden?
Senin benimle kalmana karar vermeleri için evimize bakmaya gelecekler.
Ya burayı beğenmezlerse?
Heh, işte ben de onu diyorum. Aklıma şöyle bir fikir geldi. Şimdi Rüya gelecek ya. Çiçek'le Tomris'i de arayalım. Benim patronum var ya, onu da hatırlıyorsun. Hatırlıyorsun değil mi? Ona da haber verelim. Hatta Ömer'le Ozan da gelsin. Hep beraber şöyle el birliğiyle evi güzelleştirsek.
Her yere mi?
Her yeri.
Yaşasın!
Yaşasın! <laughs> Hemen de mutlu mu oldun? <laughs> Ne diyorsunuz hanımlar? Burası ev olur mu?
Burası zaten bir yuva.
Birazcık bakıma ihtiyacı olan bir yuva.
Masraflı bir yuva.
Sonsuz kredisi olan bir yuva.
Tomris hayır.
Bu sefer itiraz etme lütfen. Birbirimize söz vermedik mi? Birbirimize kız kardeş olmadık mı biz?
Olduk.
Hadi ne duruyoruz o zaman? Baştan yaratalım burayı.
<laughs> Tamam.
Bir karanfil yağsa yağmur, büyülense yeniden dünya. Gün olup da geleceksen, usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Gün olup da döneceksen, usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Karanfiller açıyordu o zamanlar gözlerinde, bir baksan kül olurdum yüzüne. Başın alıp gittiğinde yağmurlar küstü bana, bir daha yağmadılar coşkuyla. Bir karanfil yağsa yağmur, büyülense yeniden dünya. Gün olup da geleceksen, usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Gün olup da döneceksen, usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Bir karanfil yağsa yağmur, büyülense yeniden dünya. Gün olup da geleceksen, usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine.
Nasıl buldun?
Eskisinden daha güzel.
Yani değil mi? Hı hı. Gel bakalım bir de içeriği göstereyim sana.
Bak, sana söz veriyorum. Söz veriyorum daha güzel bir eve geçeceğiz. Burası geçici.
Olsun. Yeter ki beni bırakma.
Seni bırakmam. Annen seni bırakmaz. Seni bırakmam. İnanmıyorum. 2 tane sipariş gelmiş.
Hangileri?
Hangileri? Dur bakayım bununla. Bununla bu.
Hepsini sattığımızda kendi okuluma gidebilir miyim anne?
Aşkım. Yani bu imkansız. Senin okulun çok pahalı. Ama Güneş. Ama lütfen.
Cemre, müsait misiniz?
Ozan. Evet.
Ne oldu?
Ne oldu? Güneş eski okuluna gitmek istiyor. Biraz canımız sıkkın.
Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Üzülmek için hiç doğru bir zaman değil. Niye? Çünkü Güneş'in sürprizi geldi.
Ne sürprizi?
Hadi kalk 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 beraber bakalım.
Aa, Güneş'in sürprizi mi geldi?
Evet. Evet, evet, evet. Doğru duydunuz.
Hiç beklemediğimiz bir anda.
Buyurun lütfen. Evet, lütfen. Buyurun siz de. Evet, bunu da buraya koyduk ve... Çok güzel oldu değil mi?
Çok. Nasıl? Güneş beğendin mi?
Çok güzel. Beğendim.
Aşkım. Aşkım sana söz veriyorum. İncelemelerden sonra başka eve geçeceğiz. Yani Yedikule'de bize uygun bir ev bulunur herhalde. Değil mi?
Buluruz tabii. Hem de en güzelini buluruz. Yeter ki siz bizi bırakıp başka bir yere gitmeyin ya.
Hiçbir yere gitmeye niyetimiz yok.
Güneş, sana bir sır vereyim mi?
Ne sırrı?
Biliyor musun ben de seninle aynı okula gittim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama bak benim elimi kimse tuzluk yapmadı. Yani bir kere bile. Ha Ömer abin o zaman da yaramazdı ama bence sen yaramaz bir çocuk değilsin.
Hayır değil.
Değil mi?
Hayır.
Evet. O zaman benimle iddiaya var mısın?
Ne iddiası?
Ne iddiası? Şöyle ki, eğer annenin dediği gibi uslu bir çocuksan bu dönem benim okulumda rahatça okursun, sınıfı bitirirsin. Annen haklı çıkar. Ve ben sana sene sonunda bisiklet alırım.
Sen eğer haklıysan.
Ben haklı çıkarsam siz bana bisiklet alırsınız ya. <laughs> Kabul mü?
Kabul.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam anlaştık.
Vallahi tam zamanında geldin Ozan. Sana ne kadar teşekkür etsem az.
Etme etme. Teşekkür edilecek bir şey yapmadım Cemre.
Nasıl yapmadın? Yani yatak odası, okul için ikna ettin.
Bu arada okul bana da sürpriz oldu ya.
<laughs> Bir şey soracağım.
Heh, şimdi ben de merak ediyordum zaten acaba bu soru ne zaman gelecek diye. Senin yerine ben sorayım. Ozan mobilyaları nasıl aldın?
Nasıl aldın?
Senin bana verdiğin para bende duruyordu Cemre.
Bu senin için.
Ne bu?
Ya Güneş'e böyle birkaç bir şey almak için eve bir kenara ayırmıştım Rüya'nın verdiklerinden işte dolaptı, yataktı vesaire. Çok büyük bir meblağ değil ama bir eksiğini kapatır.
Cemre.
Ya izin ver bir kere de ben sana yardımcı olayım. Sen şimdi bunu almazsan ben bir daha senin hiçbir yardımını kabul etmem. Nasıl dokunmadın?
Senindi çünkü.
Ay Ozan.
Cemre yapma ne olur. Korkma. Ben sınırlarını bilen bir adamım ve bunu hiçbir zamanda aşmam. Yani seni zor durumda bırakmam ben. Senden tek istediğim bana izin ver, mutluluğunda huzur bulayım. Başka bir istediğim bir şey yok.
Ozan.
Söyle.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın. Görüşürüz.
Görüşürüz.